Hep belirttiğim üzere doğrunun yanında yanlışın karşısında duracağız. Daha önce de vurguladığımız gibi Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'in tanıdığı meşru Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni desteklemesi hem siyaseten hem de stratejik olarak doğru bir politikadır. Dedik ki Türkiye'nin komşularla dostane ilişki geliştirme arzusu onun milli menfaatlerinden ve stratejik çıkarlarından vazgeçeceği manasına gelmez. Aynı şekilde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de Antalya Körfezi'ne hapsedilmeyi kabul etmesi mümkün değildir. Bu minvalde Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi dışlayan herhangi bir enerji ve güvenlik denkleminin kalıcı olması mümkün değildir. Bir kez daha söylüyoruz. Böylesi bir politika hakkaniyetli olmadığı gibi stratejik olarak da uygulanabilir veya sürdürülebilir değildir. Bütün ilgili tarafların ve aktörlerin şunu anlaması gerekir. gerekir. Yaptırımlarla, oldu bittilerle, tehditlerle veya tarafgir siyasetlerle Türkiye'yi Doğu Akdeniz'deki milli çıkarlarından vazgeçirmeleri mümkün değildir. Bu noktada darbeci Sisi yönetiminin Libya'yı askeri işgalle tehdit etmesiyle Macron'un Türkiye'ye karşı NATO ve A B'yi sahaya sürme tehdidi sadece talihsiz açıklamalar olmakla kalmıyor, aynı zamanda her iki aktörün yaşadığı stratejik körlüğü de net bir şekilde ortaya koyuyor. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer bütün uluslararası aktörler Sisi rejiminin Libya'yı işgal ile tehdit etmesini sert bir şekilde kınamalı ve buna karşı net bir pozisyon takınmalılar. Benzer şekilde Macron'un şunu aklından çıkarmaması lazım. Türkiye NATO'nun en önemli üyelerinden biridir ve NATO Türkiye'ye karşı kullanılamaz. Yani NATO, Fransa'nın Türkiye'ye karşı sahaya sürebileceği bir güvenlik firması değildir. Ortak güvenlik sistemidir. Türkiye, NATO ve A B ile terbiye edilecek bir ülke de değildir. Türkiye'nin tehditlerle ne Doğu Akdeniz'deki, ne Libya'daki, ne Kuzey Afrika'daki, ne de başka herhangi bir yerdeki siyaset ve stratejisinden vazgeçmesi mümkün değildir. Eğer Fransa ve Avrupa Birliği dış politika daha etkin olmak istiyorlarsa bunun yolu Türkiye'yi tehdit etmekten değil, Türkiye ile işbirliğinden geçiyor. Bunun için Fransa öncelikli olarak Libya'da darbeci Hafter'e sunduğu desteği sonlandırmalıdır. Fransa ve Avrupa Birliği şu basit soruya cevap vermelidir. Libya'da NATO üyesi Türkiye'nin varlığı mı, NATO varlığı mı NATO ve A B'nin güvenliği için tehdit oluşturuyor, yoksa Rusya veya Birleşik Arap Emirlikleri'nin veya başka ülkelerin mi? Bu noktada bir Temmuz'da Avrupa Birliği dönem başkanı olacak olan Almanya'nın daha fazla sorumluluk üstlenmesi gerekir. Birincisi, Libya'da Birleşmiş Milletler'in tanıdığı Trablus merkezli meşru hükümetin desteklenmesi konusunda A B ölçüsünde bir konsensüse öncülük etmelidir. İkincisi, Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin milli menfaatlerini tanıyan ve ona saygı duyan bir çerçevede Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ortaklık ve diyalog zemini güçlendirmesi gerekir. Burada Türkiye'ye dönecek olursak, Geçen hafta da söylediğimiz gibi Libya'da erken bir zafer sarhoşluğuna girilmemesi gerekir. Türkiye, Libya'da elde ettiği askeri kazanımları konsolide edip siyasi kazanımlara dönüştürmelidir. Bu doğrultuda Türkiye'nin Libya ile askeri alandan enerjiye, altyapı hizmetlerinden güvenlik reformuna kadar birçok alanda anlaşmanın imzalanması yönündeki yaklaşımı doğrudur. Türkiye bir an evvel Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Libyalılar nezdindeki meşruiyetini güçlendiren adımlar atmalıdır. Bu konuda altyapı ve güvenlik sektörü reformu hayati bir öneme sahiptir. Diplomatik alanda ise Türkiye çoklu bir diplomatik atak başlatmalıdır. Öncelikle Libya'nın komşuları olan Cezayir ve Tunus sürece dahil etmek için daha fazla çaba sarf etmeliyiz. Benzeri şekilde meşru hükümetin uluslararası kabulünün daha fazla artırılması için güçlü bir diplomasi yürütülmelidir. Bu çerçevede hem Amerika hem İtalya hem de Almanya ile yoğun bir diplomatik trafik ve diplomatik temas yürütülmelidir. Bu çerçevede Türkiye'nin Moskova ile diyalog ve işbirliği alanlarını geliştirmesi doğru olmakla birlikte burada kantarın topuzun da kaçmaması gerekir. Rusya'nın Türkiye'nin hem kuzey hem doğu hem de bu ölçekte güney komşusu olması uzun vadede Türkiye'nin stratejik seçeneklerini kısıtlayan, hareket kabiliyetini daraltan bir işlevi söz konusu olabilir. Rusya ile ortak bölgelerimizde kapsamlı bir stratejik işbirliği alanı geliştirilmelidir. Ama Türkiye'nin burada tek taraflı bir bağımlılık ilişkisine girmemesi gerekir. Ne yazık ki bu yönde konjektürel bağımlılıklar her zaman olduğu gibi bu konuda da söz konusu. İktidarı bir kez daha Rusya ilişkilerde Türkiye'yi stratejik olarak daha kırılgan kılacak, uzun vadeli pozisyonu zayıflatacak bir şekilde sürdürmemesi ve yeni bir stratejik çerçeve oturtması konusunda uyarıyorum. Bu durum Türkiye ileride devasa bir stratejik ve jeopolitik maliyet olarak geri dönebilir. Büyük güçler arasında dengeli ilişki kurmak, komşumuz Rusya ile iyi ilişkiler geliştirmek ama bütün bunları tutarlı bir stratejik çerçeve içine oturtmak gerekir.